Bir dakika dur.
Günaydın. Biz bugün Brighton yollarına düştük.
Neslihan dur, ben montumu giyeyim. <laughs> Ne olmuş ya buraya? Yakanmasın. Bağrı açık dostlara.
Ama hadi.
Kafama tren çarpar.
<laughs> Kadir yok.
<laughs>
Baylandınız.
Bayrağımız iki kişi devam ediyor. Hadi geliyoruz. Bir.
Nereye gidiyoruz? Ha,
Brighton. 1, 2, 3.
Günaydın.
günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biz Brighton'a gidiyoruz. Ben Neslihan. Üresim.
<laughs>
Bir fotoğraf da çekiyorum.
Bir daha çek. Bir daha çek. Hadi çabuk, tren çarpsın kafama.
1, 2, 3. Evet.
Londra'dan kahvaltı etmeden yola çıktık. İşte 1,5 saattir falan, 2 saate yakın neredeyse yoldayız. Bunlar kruvasan yedi de
Biz böyle bir dil altı yaptık.
midenin suyunu aldı.
Hadi bakalım gelsin artık. Çok güzel geldi kahvaltı ha.
Güzel gözüküyor, evet.
Bu ne tabii? Anlat.
Egg Royale.
Evet,
Hollandaise sos. Smoked salmon.
Evet. Somon.
Yumurta.
Burada da bir Full English breakfast diyelim.
Full English mi?
Ama bu Full English'in şeyi vegan.
Bu vegan'ın ama ben yumurta ekledim.
Evet.
Bu kadar da vegan
Hem vegan hem yumurta.
<laughs> O kadar da vegan değil.
Bu da usulüne uygun bir Full English. Bak çok sabırsızlanıyor bak.
Hadi.
Hadi başla. Hadi başla ye.
Ne kadar güzel ya.
İçi bayağı güzel.
Ne kadar romantik. Çok romantik. Ama bu romantizmi <laughs> yaşayacağım.
Ama bakın ne eksik.
Bakın ne eksik. Kaç paraysa vereceğim. Çok güzel değil mi?
Bayağı güzel ama. Çok güzel. Çok güzel şeyler var ya.
Ya.
Yes, from London. Yeah. But nice weather.
Gorgeous day.
Exactly. Thank you. Hangisi?
Ay çok güzel ya. Bu indirimdeymiş. Kuşlar, çiçekler. Bu gecelik mi? Gecelik giyen kaldı mı ya?
Ya şöyle. Bu yaş anneanne.
Annem belki. Annem bile giymiyor ya. Ama bu ev elbisesi olur. Güzel olur.
Bunların çoğu Hindistan'dan geliyor. Benim eski kayınvalidem bunları getirirdi.
Öyle mi?
Evet.
Hoş şeyler ama.
Tabii Hindistan'ın bu Rajasthan, Jaipur'dan getiriyordu. Ay bunlar güzel. Kaliteli bunlar. Bak ben bunu kullanırım yani.
Çok güzel.
85 mi? Kullanmam.
Bırak.
Bu Jaipur'da 5 pound'tur.
Almayın arkadaşlar.
Gerçekten.
<laughs> Seç favori rengini Neslihan.
Aa, bir tane mor yok mu?
Ben turuncu seçtim.
Mor yok. Bu evlerden birini mora boyayın.
Aa, var şurada, geçmişiz.
Ay o mor mu?
Buradan mı buradan?
Ne güzel sokak ya.
Çok güzel.
Şu aradaki sokaklar hep güzel zaten.
Şuradan değil mi? Şuradan mı gitsek?
Olur. Bak şu kız çok renkli onu.
Hangi kız?
Şey kız. <laughs> Vallahi kız zannediyorum.
Brighton pazarına hoş geldiniz arkadaşlar. Cumartesi günleri.
Brighton Sosyete Pazarı.
<laughs> Bana sadece 5 poundluk alışveriş yapma hakkı verdi şu çeken kimse.
Burada alışveriş yapmak şahıs.
Sadece bunu alıp çıkıp gideyim.
<laughs>
Ayna ayna. Söyle bana. Benden yakışıklısı var mı dünyada?
Bir şey diyeceğim. Bu güzel değil mi? Hoş valla. İngiltere'nin açık ara en güzel şehirlerinden biri. Her gelişimde keyif alıyorum. Çok renkli. Herkes daha arkadaş, daha gülümsüyor.
Bir de hava bugün ekstradan güzel değil mi ya?
Hava aşırı güzel. Şu yün ceket fazla geldi. Hey!
Güzel oldu. Bakayım.
Ben bir gözlük ve şapka insanıyım. Ay bu çok hoş. Kaç para? Şu da güzel oldu bak.
Bakayım. Bence cool. Ben de Brighton kızı oldum.
Kaç para harcama iznim var? Vermedi. Allah razı olsun. Bundan mı izin alacağız ya? Kaç yaşına gelmişiz?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim abi.
Bak bence net almalısın. Hatta bence iki tane alınca indirim oluyor. İkna edersen iki tane alabilirim. Yiyeceğim ben bundan galiba.
Ne yiyeceğim?
Cockles, Wickles, Whistles.
<laughs> Söyleyemediğin şeyi yeme istersen.
<laughs> Neden böyle isim? Bak Cockles, Wickles, Muscles.
O kesin Wackles diye okunmuyor.
Başka bir şey değil. Yani diyecek bir şey <laughs> çok seviyorum ama
Yani şu an bence bu kadar aç değilsin.
açlıktan değil bu, tatmalık ama şöyle mesela mix'i var.
Hangisini istiyorsun?
Acaba mix alsam mı tatmalık böyle hani hepsinden? Biliyor musun? Çorba gibi her şeyi koyuyor.
Çorba. Hayır, sadece haşlanmış olduğu için eğer Londra'da yaşıyorsanız, yazın deniz özlüyorsanız genelde Brighton'a geliyoruz plaja, denize girmeye. Tabii bir Türkiye'mizin güzel denizleri gibi asla değil ama fena değil, kesiyor. Aslan çocukluğundan beri biz buraya gelirdik. Şimdi Aslan <laughs> gelmiyor, ayrı benimle gelmiyor yani.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde güney sahili gibiydi.
Evet. Ama acaba bu deniz isteğini kesiyor mu? O tartışılır. Aslında onu düşünmek istedim böyle.
Hayır, bir Türk için hayır.
Değil mi?
Hayır.
Hele yazın falan da. Ama bir deniz havası almak güzel gene ya.
Evet, şu an çok keyifli.
İyot.
Bir de Kasım'ın ikinci haftasındayız ve hava çok güzel. 17-18 derece gibi.
Şahane.
Gerçekten hiç beklenmedik bir hava. Bir kere hiç unutmuyorum, 7-8 yıl önce bir Ağustos'ta geldik buraya. Hava o kadar soğuktu ki alışveriş yapmak zorunda kaldım. Ya yazlık elbiseyle geldim, müthiş soğuktu ve gidip kıyafet aldım kendime. Bazen de öyle oluyor.
Aslında Brighton'ın en büyük avantajı Londra'ya bir saat mesafede olması ve normal arabaya ihtiyaç duymadan da trenle çok rahat gelinebiliyor. Bir saatte Londra merkezden çıkıp buranın merkezinde olabiliyorsunuz ve arabaya hiç ihtiyaç duymadan sahile kadar gelebiliyorsunuz.
Biz bugün Blackfriars'dan bindik trene. 1 saat 15 dakika gibi o kadar zamanda geldik.
Gibi. Hatta şöyle bir şey var. Emir daha iyi biliyordur bunu ama Brighton'dan haftada 2-3 gün ofise giden, geri kalan günlerinde evde çalışan insanlar Brighton'dan Londra'ya işe gidip gelenler var günlük olarak.
Doğru.
Çünkü 1 saat 15 dakika çok da büyük bir mesafe değil. İstanbul trafiğine alışanlar için aslında gayet normal. Arabada her gün bu trafiği çeken insanlar var İstanbul'da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama kiralar da demin bir çocukla konuştuk kiralar nasıl diye.
Dolayısıyla
Burada da kiralar yüksek tabii, Londra gibi değil ama burada da kiralar yüksek dedi. Popüler bir şehir. İngiltere'nin sevilen şehirlerinden biri. Özgür, çok renkli, bohem.
Biz her seferinde, her gelişimizde çok mutlu oluyoruz. Arkadaşlar ne bu 20'ye 20. Hayatımda gördüğüm en büyük kek dilimi.
Minik.
Küçük bir ara öğün.
Nasıl tadı? Güzel mi? Bakın.
Bayağı iyi.
Beğendin mi?
Bayağı iyi.
Seninki neli?
Benimki muzlu çikolatalı.
Benimki full çikolata. Burada karameller falan var.
Şimdi gezerken ben burayı gördüm. Yıllardır hep böyle vejetaryen restoranların peşinde koşup müdavim olduğum için İstanbul'da da Londra'da da burayı gördüm, dedim ki hadi biraz acıktık, gidip orada yemek yiyelim. Tabii iki tane erkek olduğu için yanımda ve kolay kolay doymadıkları için ne yiyeceğiz? Kabak mı yiyeceğiz? Fasulye mi yiyeceğiz? Biz ne yiyeceğiz dediler ve şu an gelen tabaklar karşısında şaşkınlar. Ben bir tanesini deneyeyim ve fikrimi söyleyeyim. Sonra hepimiz bunu yapalım. Ödül almış bir restorandan bahsediyoruz. Ödüller almış. Ben bir denemek istedim. Böyle bir sufle söyledik.
Ben doyar mıyım Neslihan?
Ağzım sulandı. Ben var ya çok denemek istiyorum ya.
Kaçırmamalıydık yani. Bu kaçmamalı. Ay, bu ne ya bu
Trüflü.
Ay ben bu kadar güzel bir patates.
Aman Allah'ım.
Vallahi.
Gerçekten çok güzel ve keşke kokuyu anlatabilsek size. İnanılmaz güzel kokuyor.
Ben şu zeytini denemek istiyorum. En çok bunu merak etmiştim başından beri. Mesela kızarmış zeytin diyor.
Ay çok güzel gözüküyor.
Of. Bir dakika, bunu galiba limonla sıkacağım.
Bak bakayım. Bu neydi? Broad beans. Ha şey.
Bu böyle turşulu murşulu bir şey.
Salata evet.
Wow.
Hadi canım.
Gerçekten kızarmış zeytin.
Merak ettim.
Of.
Şu enginar da inanılmaz güzel gözüküyor.
Hadi afiyet olsun. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Deneyelim bakalım.
İyi ki gelmiş. İyi ki beni dinlemişsiniz.
İyi ki.
Öncesi sonrası yapıp boş tabakları çekelim. <laughs>
Bildiğiniz gibi YouTube'da yeniyiz ve çok heyecanlıyız.
O yüzden de kanalımıza
Heh, başla.
Bir daha söyle.
O yüzden de kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın.
Çok güzel oldu.
Like
Harika.
Bir şey daha vardı.
atmayı.
Like atmayı, yorum bırakmayı.
Bir daha söyle. Ha.
Evet.
İstersen ben de söyleyebilirim onları.
Yok, önemli değil, kesersin zaten.
Tamam.
O yüzden de kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayalım.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Tekrar yapın. Bir şey yapın böyle ittirmeyin yani.
Niye? O yüzden işte.
Daha doğal yapın. İttiriyorsunuz burada. YouTube'da en iyisi daha böyle samimi bir yerden gelirse o zaman klişelere gidiyor.
Doğru.
Daha kendiniz gibi olursanız daha tatlı duracak. Farklı olacak. Tatlı duracak.
Başlıyorum.
Samimi olacak.
Daha samimi olacağım şimdi.
Mikrofonu getir.
Bildiğiniz gibi YouTube'da yeniyiz. Çok samimiyiz. Çok doğal.
Siz siz olun. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı.
Aa, martıya bak gri.
Efendim.
Aa, bu ne ha?
Bıldırcın o.
Ne bıldırcını?
Bıldırcın yumurtası.
Koyun kadar <laughs> bıldırcın mı olur?
Etli Brighton bıldırcını.
O ne? O ne? Neyse.
Dur gitme. Otur. Daha kapanış yapmadık.
Yaptık az önce.
Ay yapmadık ya, çok kötüydü.
Bence güzel de sonuncusu.
Ay. Efendim YouTube'da yeniyiz. Çok da heyecanlıyız. Sizden bazı isteklerimiz var.
1. Kanalımıza abone olmayı. 2. Yorum bırakmayı. 3. Beğeni atmayı
4
Ben o kadar isteği kaldırmam.
unutmayın.
vereceğimiz IBAN'a paralar at. <laughs>
<laughs>
Gönlünüzden ne koparsa para transferi yapın.
3 5 3 5. Dönüş tren biletimizi alabilelim bak.
Yoksa kalacağız burada. Beşiktaş oynayacağız.
Düzgün olmak deyince ben.
Oynayabilir misin?
Ne yapacağım bunu?
Yalnız katrilyon taşın içinde olduğumuz için nasıl beş taş oynayacağım?
Kafamıza atmayalım bunu.
Hayır, şöyle bir tane atacaksın. O düşmeden bir tane daha alacaksın yerden.
Ay çocukken çok iyi oynardım ama yerin düz olması gerekmiyor mu?
Bunu atacağım.
Belediyeye haber <laughs> veririz, düzeltsin şurayı.
Attım, bir daha geri gelmedi yalnız.
<laughs>
Nereye attıysa.
Bir dakika, nasıldı?
Şimdi atacaksın, bir tane daha. Vallahi helal olsun.
Çocukken çok iyiydim.
Vallahi helal olsun.
Hadi yapın bakalım.
Yap. Bak bir tane alacağım hemen aşağıdan.
Aa, yedi.
Niye yedi?
Niye yedin? Ben yiyecektim onu sonra.
Ne yapacak bu? O seni bile yer. Bu martılar her şeyi yer.
Dinlettim boynu bükük şarkılar.
Hadi sen de yap kalkalım.
Neyse abi, yarın gideriz o zaman.
Yapamaz mısın? Ya bak böyle atıyor ya, bak böyle atıyor, hiç bakmıyor bile. Nasıl tutacağım?
Bir yapın bakayım ya. Tekniğim var bunun yoksa?
Canım yetenek.
Söylemiş miydim?
Attığın yere baksana.
Kanalımıza abone ol.
Yere bakmayacaksın. Attığın yere böyle yapıyor bak. Böyle nasıl?
Söylemiş miydim? Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Ay söylemem. Ben ilk kez duyuyorum hayatımda. <laughs>
Esa şoka girdi şu anda.
Aa!
<laughs>
Nereye atıyorsun kardeş? Vallahi kafama yedim.
Emir'in attığı taş Fransa'ya gidiyor karşıya.
Gösterelim mi?
Ay çok zor.
Karşısı Fransa.
Karşısı buradan dümdüz gittin mi denizi yar geç Fransa.
Ama sen gitsen beni almazlar çünkü Schengen vizem yok.
Marş denizi. Schengen yok.
Ben giremem. Ben denize girmek istiyorum.
Hadi girelim.
Aa, bir karga, bir kuzgun ve bir martı bir yer.
Fıkra gibi.
<laughs> Aa, biz görmedik.
Of.
Yapamadık. Doğru. Yapamadık.
Hile yaptım.
<laughs> Fark ettim. Çünkü yüzünde hiçbir başarı ifadesi yok.
<laughs>
İnsan tekniğini bulamaz mı? Sen mühendissin ya.
Ay yoruldum ben.
Bu nasıl mühendis? Böyle atıyor herif taşı.
Sol kolum ağrıdı.
Aynen.
Şöyle en hafif taşı atmam lazım ki düşene kadar daha uzun sürsün.
Sanki çok...
Ağır taş atarsam daha hızlı düşer.
Ne önünde şey mi var? Kaya mı var?
Mesela büyük taşlar var.
Çakıl.
Atacaksın.
Sistit olacağım taş. Buz gibi taşta. Hadi.
E hadi gidelim.
Vallahi cırcır olacağız.
Ne yiyeceğiz şimdi?
<laughs>
<laughs>
Yeter, sürekli bir şey mi yiyeceğiz?
Dondurma falan yemiyor muydik?
Dondurma yiyelim. Kalkın gidin oğlum.
Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın.
Benden destek ol.